Meleager, Kalydon Krallığı'nın prensi olarak dünyaya geldi. Babası Oeneus, adaletli ve güçlü bir kral. Annesi Althaia ise hem sevgi dolu hem de kehanetlerin gölgesinde hareket eden bir figürdü. Meleager'in kardeşleri Toxeus ve Tyreus, gelecekteki trajik olayların gölgesinde büyüyen genç kahramanın yolculuğunu etkileyecek karakterlerdi. Doğduğu gün tanrılar onun yaşamını doğrudan etkileyecek bir kehanet verdiler. Meleager'in hayatı yanmayan bir meşe odununa bağlıydı. Bu kehanet hem annesinin hem de kardeşlerinin kararlarını ve ilişkilerini şekillendirecek, Meleager'in kahramanlık ve trajedi dolu yolculuğunun temelini atacaktı. Doğduğu gün tanrılar tarafından bir kehanet verilmişti. Oğlunun hayatı yanmayan bir meşe odununa bağlıydı. Annesi Althaia bu odunu sakladı ama kaderin gölgesi Meleager'in hayatının her anına sirayet etti. Genç Meleager gücü ve cesaretiyle kısa sürede dikkat çekti. Kalydon avına katılması sadece kahramanlığını göstermekle kalmadı. Aynı zamanda ailesi ve avcılar arasında gerilimi de artırdı. Kardeşleri Toxeus ve Tyreus, Meleager'in ödüllerini ve Atalanta'ya olan ilgisini kıskandı. Bu kıskançlık ileride trajik olayların fitilini ateşledi. Kalydon avı dev bir domuz ve onun ardında saklanan tehlikelerle doluydu. Meleager, yalnızca fiziksel güçle değil, zeka ve stratejiyle domuzu avladı. Arkadaşlarıyla birlikte tehlikeyi atlattı. Bu zafer, halk ve tanrılar nezdinde onu efsane haline getirdi, ancak kardeşleri arasındaki kıskançlık ve aile içi çekişmeler kahramanın huzurunu bozdu. Zaferden kısa bir süre sonra kaderin gölgesi ağır bastı. Annesi Althaia, kehanetin işaret ettiği meşe odununu yaktı ve Meleager genç yaşta hayatını kaybetti. Bu trajik ölüm yalnızca fiziksel bir kayıp değil, cesaret, aşk ve aile bağlarının karmaşık çatışmalarının bir sembolü oldu. Atalanta, onun yanında olan ve yetenekleriyle dikkat çeken kahraman, Meleager'in trajik sonuna tanık oldu. Meleager'in hayatı yalnızca bir kahramanlık destanı değil, aynı zamanda insan ruhunun kırılganlığını, kaderin kaçınılmazlığını ve aile içi çatışmaların trajik gücünü yansıtır. Bugün Meleager, kahramanlık ve trajediyi, cesaret ve kaderin iç içe geçtiği efsanevi bir figür olarak hatırlatıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.